Merhabalar, Atolye YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine yapımı kolay ama kendisi çok şık bir şal yapımı paylaşacağım. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim aslında. Angora iplikle örüp ütüledim bu parçayı. Bir dantel gibi tiril tiril bir dokusu oldu. Kolay olması sebebiyle de örgüye yeni başlayanların bile rahatlıkla yapabileceği bu örneği ebruli ipliklerle, düz ipliklerle, daha kalın iplerle örebilirsiniz. Kenar oyasında yine oldukça kolay bir seçim yaptım ki dediğim gibi örgüye yeni başlayanlar da rahatlıkla bunu yapabilsinler. Ense kısmından başlayacağımız şalımızı zaten bir iki sırada hemen mantığını anlayacaksınız, emin olun. Bir bebek battaniyesi yapmıştım. Linkini de üst kısma ekleyeyim, açıklamalara da eklerim. Orada ben bunun renkli kısmını yapmıştık. Burada ise ebruli ve hiç iplik koparmadan ilerleyen üçgen halini yapıyoruz. Hadi bir an evvel örneğimizi kuralım. Angora ipimi de 3 numarayla örmüştüm. Bu ipimi de 3 numarayla öreceğim. Daha tüysüz böyle bir ip bu, ebruli yine. Dediğim gibi her türlü ipe rahatlıkla uygulayabileceğiniz bir örnek zaten. Örneğimize 1, 2, 3, 4, 5 zincir yaparak başlıyoruz ve birinci zincirimin içine kaydırmayla bağlayarak küçük bir halka elde ediyorum. Ve 1, 2, 3 zinciri yapıp şimdi başlayalım ense kısmına. Bu benim birinci trabzanım yerine geçmekte. Kutucuğun içinde devam ediyorum. 2. Bir zincir, aynı kutunun içine 3 tane ikili trabzan. 1, şöyle bu ipimin üzerinden de örmek istedim aslında ama biraz elimi oyaladı. 2 ve 3. Bir zincir, aynı halkanın içinden devam ediyorum. 1, 2 ve 3. Bir zincir. Şimdi de 2 tane ikili trabzan yapacağım.
1, ama ben sıra sonlarında kasma yapmaması için hep şu şekilde bitireceğim. Bir kez doladıktan sonra halkanın içine battım. Bakın 1, 2, 3 aşamada çıktık. Yani şu anda halkamızın içinde 2 tane ikili, bir zincir, 3 tane ikili, bir zincir, 3 tane ikili, bir zincir ve 2 tane ikili trabzan var ve ilk sıramızı da bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Örgümüzün arka yüzünde hep şu kutucuklu yapıyı oluşturacağız. Battaniyede hatırlarsanız ben buraları renklerini değiştirirken aradaki bu kutucuklu yaptığım yerde hep aynı rengi kullanmıştım. Dilerseniz o şekilde de bir şey yapabilirsiniz. Şimdi ikinci sıraya başlarken 1, 2, 3 yukarı çıkış için 4, 5, 6, 7, 8. Yani 3'ü yukarı çıkış için 5 tanesi ara zincirim olacak. Şöyle döndüm bakın ve ilk şu aradaki boşluğa sık iğne ile bağlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bir sonraki boşluğa. Şöyle. Yani orta kısma geliyorum. Şimdi ortada bir arttırma işlemimiz var. 1, 2, 3, 4, 5. Aynı boşluğa bir kez daha dönüp battım. Şöyle bir çıkıntı elde ettim. Bu benim arttırma boşluğum olacak. Devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Görüyorsunuz. Yine aradaki bir zincirlik boşluğa. Ve son olarak 1, 2, 3, 4, 5 zincir yaptıktan sonra başını bir kez doluyorum ve şuradaki kenar zincirimin üzerine az önce bahsettiğim gibi bu hattın kasılmaması adına bir kez doladım. 1, 2, 3. aşamada çıktım. Yani ikinci sıramız örgümüzün arka yüzü, bu kutucuklu yapıyı oluşturduk. Üçüncü sıramızda aslında örgümüzün tekrar edeceği aşamaya da başlıyoruz. Şimdi 1, 2, 3. Eliniz çok sıkı ise 4 zincirde yapabilirsiniz. 3 benim için yeterli oldu. Hemen buradaki trabzanın üzerine yine ikili trabzan yapıyorum. Nasıl başlarken iki tane trabzan görmüştük? Aynı şekilde aslında başlıyorum. Sonra arada bir zincirim var. Her boşluğa 3 tane ikili trabzan. 1, 2 ve 3. Aralar hep bir zincir. Bu sefer yan boşluğa. 1, 2 ve 3. Ortada bir arttırma alanı oluşturmuştuk. Bir zincir. Şimdi önce bu halkamızın içine 1, 2, 3 tane ikili trabzan. Bir zincir. Aynı boşluğun içine yine 3 tane ikili trabzan yaparak hem düzgün bir üçgen elde ediyoruz hem de arttırmayı sağlıyoruz. Bakın. Ve bir zincir yaparak yine boşlukların içine üçer tane ikili trabzanla yolumuza devam ediyoruz. 1, 2, 3. Bitirme kısmı önemli. Bir zincir bu büyük boşluğun içine önce 1, 2 ve 3. Şimdi nasıl burada iki tane ile başlamıştık? Bitirirken de aynı şekilde bitireceğiz. Bir zincir. Başına aldım. Burada 8 zincirle dönmüştük. İşte bunlardan 1, 2, üçüncüsünün üzerine. Ama baktınız ki kasma yapıyor. Bu da bir ipucu olsun. Dördüncüsünün üzerine de yapabilirsiniz. Şimdi elinizde bunu tartın. Bazılarımızın eli sıkı, bazılarımızın daha geniş. Mesela benim bir tık daha geniştir. O yüzden ben üçüncünün üzerinde hareket edeceğim. 1 ve bitirirken yine bir kez dolayıp aynı noktaya tekrar batıyorum ama 1, 2, 3 aşamada bitiriyorum. Bakın gayet düzgün bir üçgen elde ettik ve devam ediyoruz. Dördüncü sıramız örgümüzün arka yüzünde ve kutucuklu yer. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Döndük. İlk aralığıma sık iğne ile bağladım. Hep aynı şekilde devam edeceğiz artık. Örneğimiz kuruldu aslında. 1, 2, 3, 4, 5. Yan boşluğa. 1, 2, 3, 4, 5. Yan boşluğa. İşte bahsettiğim renklendirme, bu sıraları farklı bir renkle, bu sıraları yani trabzanlı sıraları farklı bir renkle de yapabilirsiniz. 3, 4, 5. Orta kısma geldim bakın yine. Yine arttırmamızı yapacağız. Bunun içinde 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Aynı noktaya yine sık iğne ile bağlayarak burada bir kulakçık elde ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve yoluma devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 3, 4, 5 ve bitirirkenki yaptığımız işlem önemliydi. 1, 2, 3, 4, 5. Başına aldım. Buradaki köşe zincirimin üçüncüsünün tepesine batarak 1, 2, 3 aşamada tamamladık. Burası örgümüzün arka yüzü. Bu kısım ise ön yüzü. Şimdi bir kez daha göstereceğim trabzanlı kısmı. 1, 2, 3 zincir yapıp döndük ve hemen aynı trabzanın tepesine bir tane daha ikili trabzan yaptım. Şimdi bir zincir. İlk boşluğumun içinden başlıyorum. 1, 2, 3. Bir zincir. Yan boşluğa geçiyorum. 1, 2, 3. Bir zincir. Öyle keyifli bir örnek ki inanın böyle başına oturabiliyorsanız eğer hani 2 günde ve çok hızlı örüyorsanız bir günde bile rahatlıkla örebilirsiniz. Angora iplikler şöyle görüyorsunuz. Her kutucuğa devam ediyorum. Angora ipliklerin metrajları çok fazla. Büyük bir şal isterseniz 2 tane almanız gerekiyor ama küçük bir boyunluk için bir tane bile yeterli olacaktır. Evet, orta kısımda arttırmamız vardı. Bunun için bir zincir, 1, 2, 3, bir zincir yaptıktan sonra aynı boşluğun içine 3 tane daha ikili trabzan yaparak hareket ediyoruz. Ve bunu dilediğiniz ölçüye gelene kadar örüyorsunuz. Bana zaman zaman ölçüyle ilgili sorular gelmekte ama şimdi hepimizin boyu, vücudunun yapısı ve zevkimiz farklı. Benim en iyi önerim omzunuza alın, hoşunuza giden ölçüde bitirin. Ama hani ortalama bir ölçü vermek gerekirse üçgenin şu kısmı 1,70 kadar filan olduğunda böyle büyükçene bir şal elde ediliyor. Dediğim gibi ama bu boyunuzun ve vücut yapınızın durumuna göre değişir. Son kısma yine gelelim. 1, 2, 3, bir zincir. Şimdi burası önemliydi. Önce büyük boşluğun içine 1, 2, Ve 3. Bir zincir yaptıktan sonra buradaki 3. zincirimin üstüne, bakın boşluğa değil zincirimin içine 1 ve bitirirken de yine bir kez başını doladıktan sonra 1, 2, 3 aşamada tamamladım ve bu şekilde dilediğim kadar öreceğim. Kenar kısmından bahsedeceğim. Yani şu bitirme aşamasından. Ondan sonra zaten videomuzu tamamlamış olacağız. Şimdi kenarı küçük bir parçada, yani bunun üzerinde göstereceğim. Çünkü fark etmiyor ha büyük ha küçük, çok basit bir yapısı var zaten. Şimdi ipliğimiz ördük, bu noktada kaldı. Yani bitirme sıramız bunun olduğu yer. Şimdi şurada göstereyim. Ben şu kısımda herhangi bir sık iğne ile geçme ya da bu kenara herhangi bir işlem yapmadım. Sizler de eğer bu kenarda işlem yapmak istemezseniz ipliğimizi koparacağız. Diğer uçtan başlayacağız. Ama yok, ben iplik hiç koparmayayım derseniz bu noktada, şurada bakın kaldığımız noktada şu alandan sık iğne ile gidersiniz. Önemli olan ön yüzde ve sağ köşede ipliğimizin olması. Sebebi ise şu. Şimdi kenarımız 3 sıradan oluşmakta. Ve farkındaysanız bitirdiğimizde şu saç örgüsü gibi dokuyu görmek istiyorum ben. Ön yüzünden başlamalıyım ki ön yüzde gittim 1, arka yüzde geldim 2, ön yüzde yine gidebileyim 3. Ama bu aşamada ipliği koparmazsam, geri dönersem başlangıcım arka taraf olur. O zaman bitişim de arka taraf olur. Onu istemiyorum. O sebeple ben şöyle bir zincir yapıyorum ve bunu kopartıyorum. Artık dediğim gibi ama ben şu hatta dokunmadığım için, ama sizler dilerseniz bu hattın hoşunuza gitmezse sık iğne ile bir sıra çerçeve yaparsınız. İpliği bu köşeye taşırsınız. Şimdi gelelim kenar meselemize. 3 sıra zincir. Hiç özel bir şey yok ama hafif kavis verdiğim için hoş bir dokusu oldu. Tek püf noktası şu aradaki bağlama yerlerim. Bunun için de şimdi şöyle göstereceğim zaten kenarı. Şu küçükte bile rahatlıkla görünecek. Bir kere ön yüzündeyim ve ipliğimi köşeye bağlıyorum. Şimdi bizim kutucuklu yaptığımız yer nasıldı? Beşer zincirle hareket ediyorduk. Önce birinci sıramızda, kenarın birinci sırasında 1, 2, 3, 4, 5 zincir hemen yan boşluğa. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Hep sık iğne ile gittim şu anda. Yani arka sırada yapacağım işlemi şu anda ben görüntü sebebiyle ön sırada uyguluyorum. 1, 2, 3, 4, 5.
Bunu 1, 2, 3, 4, 5 birçok şalda uygulayabilirsiniz. Kolay bir kenar oldu ve güzel oldu. Şöyle yine ortadaki arttırmayı yapıyoruz. 2, 3, 4, 5. Aynı noktaya tekrar 1, 2, 3, 4, 5. İkinci sırada ufacık dediğim gibi bir püf noktası mevcut. 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Bu zincirleri lütfen elinizin sıkılığına göre yine ayarlayın. Hepimizin elinin yapısı farklı. İpimiz farklı olabilir. Şöyle son kısma gelirken o yüzden sayılar bir eksik bir fazla değişebilir. 5 oldu ve kenarda yine az önceki gibi bitiriyorum. Şimdi bakın birinci sıramız tamam. Döneceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Neden 6? Hafif kavis vermek istiyorum. 5 zincirle geldim. 6 zincirle döneceğim ki tatlı bir kavis olsun. Bağlama noktasında püf noktamız. Şimdi sık iğnenin tepesine bunu kavislerin biraz daha derinleşmesi için sık iğnenin tepesine kaydırmayla bağlıyorum bu sefer. Çünkü sık iğne yaparsam o da bununla beraber yükselir. Onu istemiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sık iğnenin üzerine kaydırmayla bağladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi mantık anlaşıldıysa aslında 3. sırada da 6 olan zincirimi 7'ye çıkaracağımı tahmin etmişsinizdir. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Farklı bir kenar oyası da yapabilirsiniz. Bu arada 3, 4, 5, 6. Şimdi orta kısım yine bizim için önemli. Orta kısım daha küçük bir alan, şu kısım. O yüzden ben sadece burada bakın 1, 2, 3, 4, 5 zincir yaptım. Burada herhangi bir sık iğne yok. Buraya ben sık iğne ile bağladım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir yaptım. Buradaki sık iğnenin üzerine ise kaydırmayla. Yani ortada şöyle minik bir kavis oluşturduk. Ve yoluma 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir yaparak devam ediyorum. 2, 3, 4, 5, 6.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Hanım dilendi bey beğendi örneğinin mantığı sadece aralarda ekstra bir boşluk kısmı var. 5, 6 ve sıramızın sonuna gelirken 1, 2, 3, 4, 5, 6. Köşeye de bunu yine bağladım. Şöyle ön yüzümüz burası. Hemen devam edelim. Evet, son sıramızdayız artık. Bu sefer zincir sayım 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Döndüm. Şimdi en altta yaptığımız sık iğne vardı ya. Direkt onun içine batıyorum bakın. O kavisi vermek adına. Ve normal yine sık iğne ile yoluma devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bu yaptığım kaydırmanın içine değil, ilk yaptığım sıradaki sık iğnenin içine yine batıyorum. Ve yine sık iğne ile sadece ara sırada kaydırmayla bağlamıştım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Alttaki sık iğnenin içine. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Orta kısmı da göstereyim. Sonrası zaten aynı mantıkla ilerlemekte. Burada da kavislenmeyi şöyle göstereyim. Ütülendiğinde de zaten oldukça denk bir hale geliyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi ortada farklı bir durum vardı hatırlarsanız. Şimdi bu noktada 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Burada bir sık iğnem var. Buranın çok yükselmesini istemiyorum. Bu aşamada kaydırma. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Normal yoluma yine alttaki sık iğnenin içine batarak devam ediyorum. Bu noktada bir değişiklik yok. Sadece o tepede. Şöyle bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Alttaki sık iğnenin içine batarak ilerliyoruz. Şöyle kenarımız bakın gayet düzgünce oluştu. Buradan da göstereyim. Sıra sonuna kadar aynı şeyi yapacağız. Burada da bakın angora iplikle yaptığımda Şöyle göstereyim. Tiril tiril bir dokusu oldu. Bolca buhar verdim. Araya ufak bir bez koyarak da normal ütümü yaptım. Çok esnetmemeye çalışarak tabii ki. Böyle güzel bir üçgen şal elde ettik. Arkalı önlü yönü var ama çok da kritik değil. Çünkü zaten bir örnek, basit de bir örnek. Bu şekilde bu pazartesi projemizin daha sonuna geldik. Elimden geldiğince kolay örnekler seçmeye çalışıyorum ki hepimiz hem keyifli örelim, hem çok iplik gitmesin, hem de aramıza yeni katılanlar, örgüye yeni başlayanlar varsa onların da kendi başlarına yapabilecekleri bir proje olsun istiyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Desteğiniz benim için önemli. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.